Selamlar. Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Türk kahveli bisküvi. Kıyır kıyır çok güzel oldu bu bisküvi. Özellikle çocuklu anneler için çok güzel bir alternatif. 125 gram tereyağı yoğurma kabımıza alıyoruz. Oda ısısında olması gerekiyor tereyağımızın. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. 1 adet yumurtayı kırıyoruz. 2 tatlı kaşığı kakao, 1,5 tatlı kaşığı kahve, yarım su bardağı nişasta. Ben buğday nişastası kullandım. İsterseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bardak ölçüm 200 mililitre, 1 bardak pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı tepeleme değil, kabartma tozu. Bütün malzememizi önce iyice yoğuruyoruz. Malzememiz iyice birbirine karışsın. Unumuzu sonra ilave edelim çünkü içinde nişasta da var. Unumuzu da hemen ilave edersek çok fazla koyulaşabilir. 2 bardak un kullandım ben bu kurabiyede. Unun hepsini birden boşaltmayın derim. Çünkü çok çabuk koyulaşabiliyor. Bu kıvama geldikten sonra un katmaya başlayalım. Birazcık daha katacağım. Kıvam aldı artık, görüyorsunuz. Bu kıvamda olması gerekiyor bisküvi hamurunuzun. Tezgahımızın üzerine biraz un serpelim. Hamurumuzu alalım tezgahın üzerine. Yuvarlak bir şekil verelim elimizle. Sonra bastıralım. Merdane yardımıyla yayacağız.
Her tarafı eşit olacak şekilde açmaya çalışalım. Birazcık un serpelim çünkü merdanemiz daha kolay işler üzerinde, daha kolay kayar. Ben bir kalıpla kestim. İsterseniz bardak ağzıyla da kesebilirsiniz. Kurabiye kalıbı çok şart değil. Yuvarlak şekil vermek önemli olan. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bildirim zilini mutlaka açınız ki bu ve buna benzer birbirinden güzel paylaşımlarımız olacak, haberdar olunuz. Bizi Facebook'tan ve Instagram'dan da Kuralsız Mutfak olarak takip edebilirsiniz. İnceliğini de şimdi göstereceğim size. Bu şekilde olacak inceliği. Görüyorsunuz, yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizeceğiz. Bir bıçak yardımıyla kaldırdım. Çok daha kolay oldu, gördünüz. Hemencik kalkıyor bıçakla. Hiç problem yaşamadan. Bu şekilde diziyoruz. 180 derece fırında 12 dakikada pişti benim bisküvilerim. Dakikaya takılı kalmayın, fırınınızı iyi tanıyın diyorum. Şu şekilde bilebilirsiniz piştiğini. Çünkü kızarıp kızarmadığını anlamadığımız için elimizle dokunduğumuzda yağlı kağıdın üzerinde kayıyorsa çıkarabiliriz demektir. Ben beyaz çikolata kullandım süslemek için. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Benmari usulü erittim. 60 gram çikolatayı sütlü çikolatayla bitterle de yapabilirsiniz. Ya da hiç süslemeyebilirsiniz de, bu şekilde bile çok lezzetli oldu. Kuru ve serin bir yerde uzun süre saklayabilirsiniz bu bisküvileri. Çok çabuk bayatlamıyor demiştim başta. Yarı yerlerini çikolataya buladım. Tepsiye diziyorum. Ben üzerlerine öğütülmüş şam fıstığıyla süsledim. Çikolataların üzerlerine serptim. Bu şekilde yaptım. Dolaba kaldırdım. Donduktan sonra hazır tüketmeye. İsterseniz farklı şeylerle de süsleyebilirsiniz demiştim. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.